bir ve bir ve bir eşleşmeden gelenlerle A M R şeyi çekeceğim videosu. Kim yenecek? Arkadaşlar güzel yorumlar gelmiş. Bazen kötü yorumlar gelmiş. Kötü yorumlar beni üzemez. Ee, çoğu güzel yorumlar olduğu için beni çok mutlu ettiniz vallahi. Ve bir de iki abone gelmiş. Vallahi beni çok mutlu ettiniz. Allah çarpsın çok mutlu oldum. Vallahi çok mutlu oldum. <laughs> Arkadaşlar şimdi abone olmayı, like atmayı, zil unutmayın. Seviliyorsunuz. Oy. Ya oğlum nasıl vuruyorum ben anasını satayım. Arkadaşlar elli abonede bir takım kuracağız. Ee, bir artık adını söylemeyeyim elli abonede. Arkadaş bu videoda bir görüntüleme gelirse e, güzel bir tekrardan video gelecek. Ben niye öyle? Ya oğlum öyle ya bir kere de. Ya ölmeyeyim. Ne oldu tamam. Ya oğlum ölmeyeyim hadi ya. Hmm. Arkadaşlar vallahi çok izlenmeyecek bir video galiba. Bakalım çekelim ki izlenecek mi izlenmeyecek. Zaten belli olur. Eğer kötü oynuyorsam izlenmez. Ya kötü oynuyorsam sekiz dokuz izleme alır. Eğer ama beni seven arkadaş takipçilerim eğer beni kötü oynuyorsam bile seviyor, kötü oynuyorsam bile seviyorsa çok yandı. Ya şey çok oynatıyorum ya. Tabii. Ya arkadaşlar he, daha bitmemişti.
Ya helal ya adama. Beş kilim var anasını. En kilsiz olan benim. Son kilim olsaydı. Arkadaşlar bu video size gelsin. Ölmedim. Takipçilerim için ölmem. La bitti. Bitti yok lan. Ha lan. Oha yuh. Nasıl vurdu ya? Helal. Ne diyeceğim? Bu mükemmel size gelsin arkadaşlar. <laughs> Gelemedik. O bir kere oluyor. Ya ölmedin hiç ya anasını satayım. Ya nasıl vuruyorsun ya? Allah'ını seversen. Dalga mı geçiyorsun? Bay bay. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, zilini getirmeyi unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Yorumlarda kötü yorum yazan da olmuş. İyi yorumda. İyi yorumda iyi yorumlar yazanları valla beni çok mutlu ettiler. Bir de iki abone de geldi. Arkadaşlar eğer bu videoyu abartmayacağım. Biraz kötü oynadım. Eğer on beş görüntüleme üstü gelirse tekrardan video çekeceğim. Günlük. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Bay bay.